Ve yanında beraber geldiği arkadaşlar bizim aynı zamanda meslek komitemizin çok değerli, kıymetli üyeleri, kendi üyelerimiz, arkadaşlarımız, aynı alanda hizmet etmeye çalıştığımız kardeşlerimiz.
CHP Manisa Milletvekili Özgür Özel, MTSO Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Coşkun'u makamında ziyaret etti. Ziyaret esnasında konuşan CHP'li Özel, uzun süre tedavi gördüğü kanser hastalığına yenik düşen MTSO'nun merhum başkanı Bülent Koşmaz'a övgüler yağdırdı.
Bülent Bey kendine ait bir siyasi görüşü olan, yurtsever, Manisa'ya hayran birisiydi. Ama en önemlisi Manisa'da tüm siyasi partilere eşit mesafede ve bu kurumun durması gereken yeri çok iyi bilen, çok iyi tarif eden bir noktadaydı. Zaman zaman eşitliğin, bu eşit davranışından rahatsız olanlar ve ondan bir eşitsizlik bekleyenlerin hışmına da uğradı. Ama doğru yolundan onu saptırmamıştı ve herkesin en ufak rüzgarda eğilip bükülmeye başladığı bir süreçte eğilmeden, bükülmeden doğru bildiği yerde durdu.
MTSO Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Coşkun ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Ve yanında beraber geldiği arkadaşlar bizim aynı zamanda meslek komitemizin çok değerli, kıymetli üyeleri, kendi üyelerimiz, arkadaşlarımız, aynı alanda hizmet etmeye çalıştığımız kardeşlerimiz. Sayın Vekilimiz ifade ettiği gibi geçmişe dayanan bir şahsi kişisel dostluğumuzun yanı sıra her daim bizimle görüş alışverişinde bulunmuş, karşılıklı fikir alışverişinde mütalalarda bulunduğumuz bir zattı. Manisa sevdalısıdır. Ve Manisa'nın öz evladı olarak bizi mecliste temsil eden bir milletvekilimizdir. Kendisinin enerjisinden, çalışmalarından son derece memnun olduğumuzu da ifade ediyorum.
Konuşmaların ardından Coşkun Özel'e çiçek takdim etti.
Buradayız. En sağdayız efendim.
Arkadaşlar o zaman sırayla yapalım. Başkanım buradayız.